Karpuz mu kesecektik?
Karpuz kestik yiyen yok diye.
Ha.
<laughs>
Eski bir yarışmacımız koca bir karpuzla geldi buraya. Az
Evet,
Gördüm.
önce önümüzden geçti.
gördük.
Biz de yakalamışken onu buraya almadan bırakmayız.
Olmazdı.
Acaba kim geldi?
Hemen.
Size şans dilemek için geldi. Kapı açılsın, görelim efendim.
Karpuz getir yiyeyim, aç odanı gireyim. Uyan uyan sar beni, yar oldun bileyim. Karpuzlar yenmez oldu, sıcaktan benzim soldu. Bir yar sevdim o dahi gitti de gelmez oldu. Karpuzun al dilimin, ettin benim yarimi. Gülümü koklayanlar göze alsın ölümü. Karşıda elmalıklar, suda oynar balıklar. Ne böyle sevda ola, ne böyle ayrılıklar. Karşıdan görünürsün, çarşafa bürünürsün. İpek çarşaf içinde ne güzel görünürsün. Karpuz kestim sulandı, yedim başım dolandı. Kırılası kollarım ince bele dayandı.
Bravo! Teşekkürler kızlar.
Bir kargaşa yaşanıyor müzikte sürekli.
Kaç kilo?
Bir koltukta kaç karpuz? <laughs>
Yani bir onu, en az onu var.
Var değil mi? Hoş geldin.
Teşekkürler. Ya Adana'da bir köye gittim.
Ha.
Orada bir köy ağası var.
Hı.
Yani gitmişken karpuz aldım. Evdeydi.
Ha.
Dün geldim zaten Adana'dan. Evdeydi. Ben de buraya gelecektim. Nereye bakayım unuttum ama o kadar heyecanlıyım ki sanki ilk defa güzellik yarışmasına katılıyorum.
Niye? Aa. Bir güzelleşmişsin, bir şey olmuş, dinlenmişsin. İnşallah biz de öyle olacağız.
Herhalde 5 aydır yani hiçbir şey yapamıyordum. Gün yüzü göremiyordum.
Oh.
Açıldım saçıldım karanlık diskolarda.
Oh.
<laughs> Öyle. Ben de hani tatlı falan almayayım dedim. Aa, Tuğçe de buradaymış. Ay <laughs> Tuğçe.
Niye öyle yaptın ya Tuğçe?
Benim tacımı başımdan alan Tuğçe. Efendim?
Aa, benim tacımı başımdan alan
Ha.
Niye ben alayım ya?
Tuğçe.
Ben niye alayım?
Kız mesela yani inandın mı?
Sen yeni fenomen adayısın ya.
Onlar son ikiye kalmışlardı.
Tabii.
Evet.
Ben de tatlı falan getireyim dedim. Hep beraber ekibi çok özlemiştim.
Vallahi karpuz nefis tercih olmuş. Finalle ilgili var mı söyleyeceğim bir şey kızlara?
Ya finalle ilgili ne bileyim sevdicek kızlarımız burada. Güzel.
Nerede pankartı?
<laughs> Pankartım.
<laughs>
Pankart yok.
Kızlarla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani çok uğraştılar.
Hı.
Çok çaba gösterdiler. Yani biraz daha uğraşabilirler bugün yani son gün.
Senin desteklediğin var mı aralarında?
Ya iki kişi var şimdi söylemeyeyim. İkisinin de kalbi şey olur böyle pıt pıt olur.
Ne olur?
Hani sanki birini tutuyorum gibi ama söyleyeceğim.
Söyle.
Ya şimdi bir de aynısı çıkıyormuş sanki ben kaderlerini ben belirliyormuşum gibi.
Hayır, şöyle bir şey var.
Hayır öyle olmaz da.
Sen burada isim söylediğin zaman seni destekleyenler de belki onları desteklerler.
Ay benim puanlarımın ben yokum.
Ha.
Bana biliyorum çok puan atmak istiyordunuz.
Hı.
Çok fazla atacaktınız ama olmadı. Benim puanlarımı lütfen Merve'ye atabilirsiniz. Merve burada beni hiç kırmadı. Politik davranamayacağım.
Hı.
Sonra ben Dilara'yı çok seviyorum. Puanlarımın eşit şekilde Dilara'ya atılsın.
Annem.
Hı.
Çok teşekkür ederiz.
Ya Simay da çok güzel kalpli bir kız. Simay'a da atılsın. Yani benim puanlarım aslında burada
Üçe böldü oylarını.
buradaki evet ya dayanamadım gene ay ağlayacağım.
Deniz oylarını üçe böldü.
Ya puanlarım aslında buradaki kızların hepsine eşit şekilde ya bir tık Merve'ye daha fazla atabilirim. <laughs>
Peki jürimize var mı söyleyeceğim bir şey?
Merve'nin sayesinde 2-3 hafta daha burada fazla kalmıştım. Unutur muyum ben o günleri?
Bize selam, bir şey söylemek mi istemiyor
Ya.
Ya.
Ay sizi
musun?
<laughs>
unuttum.
Ay Deniz, yazıklar
Bebek gözlü Kemal Bey.
Ya
olsun.
Ya yapmayın.
bebek gözlü Kemal Bey olarak kaldım gel.
Bebek gözlü Kemal Bey.
Hoş geldin.
Oh çok seviyorum. Teşekkürler. Rüya gibi, rüyada gibi.
Özledik.
Oluş nasıl? Can?
İyi, güzel geziyoruz falan. Merhaba, hoş geldiniz.
Güzel.
Sizin de oğlunuzun adı Can. Oğlunuz mu var?
Evet. Hı hı, çok tatlılar. Canların hepsi çok yakışıklı Ve tatlı oluyorlar.
Öyle.
Merhaba, sizi tanımasam da hoş geldiniz.
Merhaba. Hande ben.
Benim yerimi doldurmuşsunuz. <laughs> Dünyanın en yakışıklılarının yakışıklısı.
Hoş geldin.
Tarzımı beğenmeseniz de mahallede olduğum gibi geldim işte.
Olsun.
Mahallemde tarzım ben.
Güzel görünüyor.
On my way to land of fun.
Evet, bende. Eğlence bende.
On my way to land of fun. Ha, sen geliyorsun.
Ne demek? Bütün eğlence bende.
Yani.
Ama öyle zaten.
Yani.
Benim yolumda gibi.
Benim
Öykü Hanım zaten biliyorsunuz siz benim kalbimde.
Yerim seni, yerim. Ama karpuzu da yiyelim. Gel.
Evet.
Sen burada otur. Biz devam edelim. Leman abla benim şurada bir köşe var ya, orada aradan <laughs> servis geliyor. Böyle vuş diye bir çay geliyor oradan aradan. Oradan bize bıçak falan bir şeyler ayarlarız. Sonra karpuzu burada beraber keselim.
Tamam. Tamam.
Tamam, ben bulaştıramam ama kusura bakma. Koltuğa otur aşkım, karpuzu indir de niye oraya oturdun?
ama Siz geleceksiniz ya.
Tamam, ben gidiyorum. Ben oturamıyorum bugün zaten.
Dün, bugün hep ayakta kaldım.
Evet. <laughs> Dilara Taşkın podyum. Nereye gidiyorsun?
Fotoğraf çekimine gidiyorum.
Gel bakalım nasıl bir fotoğraf çekimi? Sosyal medya için mi, profesyonel mi?
Tasarımcının eteğini üzerimde taşıyorum. Onun için fotoğraf çekimine gidiyorum.
Burcu. Ne tartışıyorsunuz? Yüksek sesle tartışın.
Dilara'nın eteğini çok beğendim. Bir tek ayakkabından pek hoşlanmadım. Simay'ın geçen gün giydiği bir tane ayakkabı vardı böyle yeşil. Merhaba. Bir tane yeşil ayakkabısı vardı. O kombini görünce aklıma o geldi de onu söylüyordum. Öyle bir o ayakkabı giyseydin var ya.
Biliyorum, hatırlıyorum o ayakkabıyı.
Güzel, evet.
Simay ve ayakkabıları.
Muhteşem olurdun ama çok güzel. Eteğini
Teşekkür ederim.
Simay.
Özür dilerim Simay. Bu arada eteği kendi yapmış.
Kendi mi yaptın? Aa, çok
Evet.
Bravo.
yeteneklisin.
Bravo.
Gerçekten bu tebrik edilesi bir etek yani.
Keşke aynı anda olsaydı. Herkes böyle senkronize.
Ama şöyle bir durum var. Buraları hareketli ya. Buraları da Evet, öyle düşünüyorum
Burası hareketli olmasaydı.
Bakayım ayakkabılarının eteğine.
ben. Ama ben bilerek giydim yani. Ben bu ayakkabıyı şimdi Dilara'ya vereyim. O kadar güzel gözüküyor ki Dilara. Ama işte üstünde gerçekten daha böyle basic bir şey olsaydı diye düşünüyorum ben.
Aslında denedim de çok böyle kötü durdu. Güzel gözükmedi.
Ben zaten önden çok beğendim. Yani arkadaki o uzuntusu biraz rahatsız etti ama gerçekten hiç kötü değilsin. Yani saçın falan da güzel. Dilara Taşkın saçı bu. Umarım sen de finalde güzel bir derece alırsın. Bugün çok iyiyim. Neden bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Duygu.
Beğendim eteğini. Yani ben asla giymem aslında böyle bir şey ama sen kesinlikle giyersin. Bunu görsen-
Yo, bence sen giyersin onu.
Ben kesinlikle giyerim evet yani.
Bunu giyemem sanki ya.
Şunu dedi. Eteğini bilmiyorum.
Hayır hayır. Ay, çok fenasın Öykü Hanım.
Kara kedi dedi.
Bilmiyorum, ben Dilara ile Duygu'nun arkadaşlığını mı kıskanıyorum acaba?
Gerçekten bizi kıskanıyor Dilara, ne yapacağız?
Yani,
Ne yapayım, benim en yakın arkadaşlarım gitti.
Ya.
Kim senin en yakın arkadaşın?
Niran vardı.
Başka?
O biliyorsunuz. Sonra başka kim vardı?
Buraya niye bakıyorsun? Gitti diyorsun zaten.
O taraftandı.
<laughs>
Gitti. Deniz gitti. Hep iyi anlaştım arkadaşlarımın hepsi gitti.
Öyle mi Simay? Peki.
Aleyna burada ama.
Ya Simay.
Oradan söyle diye işaret ettiğini görmedik mi?
Vallahi bir şey yapmadım ben. Ben de gördüm.
Aa,
Yemin ederim ki
Ama şöyle de bir şey var ki en yakın arkadaşların gitti dedi sonra da ama Aleyna da var hani.
Ya.
Seninki burada da ne oluyor? Seninki burada da ne oluyor?
Yalnız değilim hiç olmazsa.
Biz hep vakit geçiriyoruz.
Evet, Aleyna da.
Tamam.
Haklı.
<laughs> Bak Dilara hep böyle yapıyorsun.
Yiğidi öldür hakkını yeme demişler.
sonra ağlıyoruz.
Bilemiyorum.
Yapma bunu. Bak sesim kötü, daha fazla insanlara zarar vermek istemiyorum.
Simay seni de öldüremem malum.
Yorumumu bitireceğim, sus. Eteğini beğendim. Ben de giyerdim. Kesinlikle. Emeğine sağlık. Çok güzel olmuş. Simay'a bir konuda katılıyorum. Üstün keşke hareketsiz bir şey olsaydı. Ama bu ben söyleyince doğru, Simay söyleyince yanlış tabii ki.
Ay Duygu büyüdü finale doğru 2-3
Güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
tane güzel yorum aldı.
Hayır, senin çünkü ikisi de hareketliydi ve o yorumu yaptığın için öyle söyledim.
Duygu bence buna izin vermemelisin.
Neye?
Yani 3 tane yorum aldı. İşte son hafta bir açıldı.
Ama
Yani
Söyleyemezsin böyle bir şey.
son hafta açıldı ve güzel giyiniyor.
tamam artık. Tamam ama artık söylemeyin. Oylarını etkiliyorsunuz.
Duygu yazın 66-88'e göre <laughs>
Ha, bu olur.
Evet, bunu söyleyebilirsin.
gönderin.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Bol şans.
Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum Kerimcan Bey.
Bu etek nereden?
Bu etek bir fotoğraf paylaşım sitesinden gördüğüm bir etek. Yaptım, giydim, geldim.
Kendin mi yaptın?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Evet, hatalarım var. Göstereyim mi?
Görüyoruz zaten.
<laughs> Şurada bir fazlalık.
Görüyoruz, görüyoruz. Başka bir şey daha var.
Var mı? Ya ama haklıyım.
Söyleyeceğim sonra.
Buradan çıktığım gibi eteği yapmaya başladım.
Bunu yapmak çok zor. Bir monte etmesi gerekiyor. Onu anlatacağım sana nasıl yapılır.
Şurası.
Çok zor bir etek. Görsel anlamda da çok zor. Yapması da eminim çok zordur. İşçilik isteyen bir şey bu. Yani milim milim. Ama ben çok böyle aradayım etekte. Beğendim mi, beğenmedim mi? Kendime bu sorunun cevabını veremiyorum. Farklı, cool görünüyor. Asla sıradan değil. Kötü değil ama çok etkileyici de değil.
Garip.
Garip bir şekilde. Sevdim dermişim. Sevdim galiba ya.
Teşekkür ederim.
Öyle yani, o kadar.
Teşekkürler.
Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum Kemal Bey.
Kendin mi diktin eteği? Baştan sona. Dün gece
Gece 2'de terzi falan bulamayınca.
başladın.
<laughs>
Cepleri niye boş?
Çünkü internette gördüğüm modeli böyleydi.
Boştu.
Aslında burası bomboş olmak zorunda ama biz içine kıyafet giyiyoruz.
Şimdi bir tek şuna üzüldüm. 26 hafta boyunca en basit kuralı öğretememişiz.
Ne?
Hareketli böyle cangıl cungul bir eteğin üstüne o bluzu giyemezsin.
Aslında ben çok düz, basic bir şey.
Aslındanın yasak olduğu günleri ne kadar özledim biliyor musun?
Efendim?
Aslındanın yasak olduğu günleri özledim.
Haklısınız Kemal Bey.
Hı hı. Keşke dümdüz bir tişört giyseydin basic.
Çok kötü durmuştu.
Bisiklet yakalı, onun yakasını açıp şöyle hafif yırtsaydın. Beline ince yapıştırsaydın, içine soksaydın yine. Ama bu bluz bu eteğin üstüne olmaz. Eteği ben beğendim. Farklı, güzel, neden olmasın? Doğru düzgün, mükemmel dikilmiş olsa eminim çok daha iyi duracaktır. Şu an tabii ki hataları var. Fermuarın da düz ipliği kaymış mesela.
Fermuarı daha yamuk olması gerekiyordu. Ben bu kadar yamuk yapabildim.
O zaman daha yamuk yapman gerekiyor. Şu an düz ipliği kaymış gibi duruyor.
Evet.
Yani hata var gibi duruyor. Ama tabii hani sabaha kadar diktin, uğraştın, emeğine saygı duyuyorum, evet. Model güzel, fikir güzel ama bluzunu beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Ama sen iyisin.
Teşekkürler.
Finalist olmayı hak edenlerden birisin.
Teşekkürler.
Benim tüm söyleyeceklerimi söyledi şu an.
Öyle mi?
Ne bulayım yani, üzerine ne ekleyebilirim <laughs> onu düşünüyorum.
<laughs> Ben söylemedim say. <laughs>
Ya, etek gerçekten çok enteresan. Ben de aynı şekilde beğeneyim mi beğenmeyeyim mi arasında kaldım ama ya her şey bir yana üst daha fazla beni rahatsız ediyor. Çünkü alt bayağı ne diyeyim, alengirli bir etek. Aslında dediği gibi Kemal'in iyi bir işçilikle çok tarz tasarım bir etek olabilir. Üzerine düz bir şey göz arıyor aslında. Çünkü bu sefer yani alta mı bakalım, üste mi bakalım karışıyor. Yani çok da yorum yapmayayım, diyeceğim her şeyi söylediler.
Sen söyle yine de ya. <laughs>
Şansınız bol olsun diyeyim, ne diyeyim.
<laughs>
<laughs>
Bu arada Deniz'in karpuz keseceği sehpa geldi, onu alalım.
Teşekkürler.
Ha alalım.
Yorumumuzu bitirelim sonra yapalım istersen.
Sen de pankartını al Dilara'cığım.
Yok, zaten yanda kesecek o.
Ha, anladım. Başlıyor kesim yani.
Sen yorumunu yapacaksın, o orada kesecek Ivana.
Tamam.
Düzgün kes, yiyeceğiz.
Hani ben All Star'a gidecektim, tamam.
Benim en sevdiğim meyve karpuz biliyorsun.
O yüzden getirdim herhalde.
Diyorsun.
Yeşil çünkü rengi seviyorsunuz. Yeşil olan her şeyi seviyoruz.
Evet.
Evet. Deniz karpuz keserken ben de bir yorum yapayım. Dilara'cığım hoş geldin.
Aynen ben de.
Hoş buldum İvana Hanım.
Ben eteğini beğendim. Değişik.
Marjinal bir şey, ideal bir şey, farklı, fikri de çok güzel. Ama bu eteği nasıl yapmalısın? Sen zaten moda tasarımcı olduğun için bir teknik olarak sana yardım etmek istiyorum. Kesim olduğu için ve hiçbir yerde ucu tutmuyor, etek yamuk duruyor.
Evet, bu tarafı bağlı ama bu tarafı boş.
Evet, öyle olmalı zaten, yan durmalı. Belki ya da bir tül diktirebilirsin, transparan tül diktirebilirsin, onu daha düzgün şekilde gösterebilirsin. Ya da bacağına bir bant diktireceksin içinde. Bantı diktireceksin, bacağını saracak. O zaman o şey oynamaz yani şey eteğinde ucu oynamaz o kadar ve daha düzgün durur.
Bant?
Aç bacağını şimdi. Sol tarafta var ya, orada içinde böyle bir bant dikeceksin.
Evet.
Ayağına monte edeceksin. Etin ucu diktireceksin.
Çift taraflı bant gibi mi? Anlamadım.
Bant, bant gibi yani. Ayağını saracak, onu diktireceksin.
Ha, okey, anladım.
O zaman sabitleşeceksin. Böyle boş boş durmayacak.
Evet, anladım.
Yani ya da tül. <coughs> Transparan bir tül, hiç belli olmayacak. Aynı etki <coughs> yaratacaksın ama o kadar yani karma karışık durmaz. Yani zımba jilet gibi durur. O yamukluk o zaman olur. Her şey olur. Fermuar da aynı yerinde durur. Ben fikrini çok beğendim. Sen bunu tek başına yaptığın için yani ondan dolayı böyle oldu ama ben de üzerindeki hareketli bluzunu da sevdim. Etinden volanların, üstündeki volanları ben sevdim. Ayakkabını sadece daha şey de olabilir. Tek banda da olabilir. Stiletto yani çok klasik geldi böyle bir çilgin bir tasarım için. Ama sen bunu çok güzel taşıdın. Çanta renkli olabilir mesela, böyle <laughs> çizgiler de olabilir, pontiyel de olabilir, yani fuşyalar da olabilir. Orada biraz kırması gerekiyor bu tarzı ama sen de böyle biraz daha klasik yorumu kattın. Sen tarzlı bir kadınsın Dilara'cığım. Finale mutlaka seni görmek istiyorum ve hak ediyorsun finale kalmaya. Bakalım birinci kim olacak? O taçı kim takacak acaba?
Acaba? Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Ben konuşmamı mı yapayım?
Burada neler oluyor? Gel canım, gel. Gel, gel, gel. Sen de gel.
Vallahi ben de yiyeceğim.
Olur mu? Bir siz karpuz olur mu?
Yapayım mı ben konuşmamı?
Karpuza gelin, karpuza.
Aa.
Dilara'cığım sen oradan pankartını alıp bu arada oylarını iste.
Yapıyorum.
Peçete versene.
Merhaba, bizi izliyorsunuz. Başından beri ya da ortasından beri ya da sonlarına yaklaşınca. Başından beri buradayım. Buraya çok fazla emek veriyorum. Şu anda da emek veriyorum. Orada karpuz yiyorlar. Ben sizinle konuşuyorum. <laughs> Canım çekti falan. Arkadakiler de yemeye başladı ama ben yemiyorum. Beni destekliyorsanız, beni seviyorsanız, tarzımı beğeniyorsanız 6688'e Dilara yazıp yollayabilirsiniz. Ben de karpuz yiyeceğim.
Siz.
Mıcıması.
Deniz bana da versene.
Tatlı bir jürimiz var. Nerede hanımefendi?
Canım çekti
Yedim mi?
Böyle bir karpuz olamaz.
Aman bir şey olmaz.
Ay nasıl ısırdı?
Alalım.
Bal.
Şunu şöyle alın.
Benim böyle
O Aleyna, yuh sana yuh.
Denizciğim teşekkür ediyoruz. Olağanüstü bir karpuzmuş.
İçinde arılar var resmen.
Bal, Bal.
Adana'da mı?
Arı arı var içinde.
Bal akıyor, bal.
Adana'da mı?
Evet.
Oo,
Adana'ya
teşekkürler.
Vallahi güzel yol gelmiş.
Sizi çok seviyoruz.
Yusuf seni çok seviyorum.
Yetiştirene de Allah razı olsun. Şimdi bunu alıyoruz.
Aha.
Servis yapıp geliyoruz. Seninle de vedalaşıyoruz aşkım.
Ay gidiyor muyum?
Vallahi bir gidiyoruz. Yürüyeceğim mi? Sen yürü, biz bunları aldıralım bu arada.
Alayım ben. Ay.
Podyum özledi.
Taşıyabilecek misin? Hadi sen bir tur yürü. Bizim rengarenk bir yarışmacımız vardı.
Hem de nasıl?
Burada her final...
Simay'dan kokoş olmasın.
Evet.
En pahalı diken elbise bu podyumda.
O tatlılığı, podyumda yürümesi böyle bir sallana sallana gider ya.
Tabii.
En gösterişli şovlar yapan.
Nazlı Amarat!
Just begun. Ain't no mercy. Ain't no mercy. Got that purple Lamborghini, purple
Doydun mu? Daha yürüyecek mi?
Doydum. <laughs>
<laughs> Ama kadın da yıldız ışığı yok mu?
Var, hep vardı.
Purple Lamborghini lurking. Rose.